Efendim Şile şu anda meydan dolup taşıyor.
Evet.
Şile seçildi bugün 40. miting için.
Sadece meydan değil, sokaklar da dolu. Şile halkı seçtiği belediye başkanına Özgür Kabadayı'ya sahip çıkıyor. Tabii günlerdir 19 Mart'tan beri yurttaşlarımız meydanlarda, Anadolu'da, İstanbul'da. Dolayısıyla seçilmişlerine sahip çıkıyorlar. Millet sandıkta verdiği oya sahip çıkıyor ve yargı yoluyla millet iradesine vurulan darbeye karşı mücadele son derece kararlılar. Bugün burada Özgür Kabadayı tutuklu. Özgür Kabadayı'yı millet seçti ve tutuksuz yargılanması gerekir. Tutukluluk bir tedbirdir ama Türkiye'de ne yazık ki günler süren, aylar süren, yıllar süren tedbirlere dönüşmüş durumda. İnsanlar iddianameler hazırlanmadan aylarca, yıllarca tutuklu tutuluyor. Dolayısıyla aynı zamanda bu mücadele millet iradesine sahip çıkma mücadelesi, aynı zamanda bu ülkeyi hukukun üstün olduğu bir ülke haline getirme mücadelesi, bu konuda kararlıyız.
40.'sı düzenleniyor. Önümüzdeki hafta ya da bu hafta sonu planlama nedir? Belli bir şey var mı?
Şöyle, pazar günü Aksaray'dayız. Sonraki hafta Tokat'tayız. Dolayısıyla bu şekilde bütün takvim belli iller, ilçeler ise İstanbul İl Başkanlığı'nın planlamasıyla devam ediyor.
Bugün aynı zamanda sabah saatlerinde bir ziyaret gerçekleştirdi Özgür Özel. Orada bir nikaha da katıldı şahit olarak.
Evet, yine Büyükşehir bürokratlarımızla Gürkan Akgün'ün nikahına katıldı ve yine ne yazık ki aileler kısıtlı katıldı. Yine ne yazık ki çekilmiş fotoğraflar duvarlara asılmasın diye, insanların hatıraları anılarda yaşamasın diye o fotoğraflar yine verilmemeye ne yazık ki devam ediyor. Ama biz şunu söyleyeyim, bugün bir nikah gerçekleştirdi. Mutluluklar diliyoruz ama tüm Türkiye'nin mutlu olduğu düğün halaylarını, bayram halaylarını içerideki arkadaşlarımızla, dışarıdaki yurttaşlarımızla hep birlikte çekeceğiz.
Şunu da sormak istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptaline ilişkin yürütmenin durdurulması talebi bugün reddedildi aynı zamanda.
Evet, redden önce ne oldu? Yine oradaki heyetler de değişti hatırlarsanız. AKP önce mahkeme heyetlerini değiştirip sonra istediği kararları alıyor. Yine savcılıklarda tutuklamalarla istediği itirazları istediği hakimliğe yönlendiriyor. Yine gözaltındakiler yargılanırken istediği hakimliklere, nöbetçi hakimliğe göndererek bir kontrollü darbe sürecini yürütüyor AKP. Şimdi buna karşı elbette söyleyecek çok sözümüz var ama biliyoruz ki Ekrem İmamoğlu'nun diploması annesinin ak sütü gibi ak ve helal. O diploma er ya da geç Ekrem İmamoğlu'nun duvarına da asılacak. Er ya da geç Çankaya Köşkü'nün duvarına da asılacak.
Şimdi Dilek Kaya İmamoğlu da geldi. Onu da gösterirken bugün otobüsün üzerinden dikkat çekilen bir şeye daha ben göstermek istiyorum. Otobüsün üzerinde hem kadın kolları hem gençlik kolları başkanı bu maskeyi taktılar. Mehmet Murat Çalık'a dikkat çekmek için.
Şimdi Mehmet Murat Çalık neden tutuklu?
Kimsenin doğru dürüst sebebini bile bilmediği şekilde 19 Mart'tan bugüne kadar tutuklu. Sonrasında sağlığıyla ilgili daha önce yaşadığı problemleri zaten biliyorduk. Tutuklamadan önce söyledik ama süreç öyle bir gelişti ki artık sağlığına zarar verebilen bir hale geldi ve bırakın doktorların tespitlerini, gözle görülür bir şekilde kilo kaybının olduğu, sağlık probleminin olduğunu, dağ gibi adamın yavaş yavaş eridiğini herkes tanıklık ediyor. Annesi bunu Türkiye gündemine taşıyor, eşi taşıyor, çocukları taşıyor, yurttaşları burada taşıyor. Herkesin vicdanı ağlıyor ama birilerinin vicdanı kör olmuş. Ya bu kadar mı hırsınız fazla? Bu kadar mı Beylikdüzü'nü bizden aldı? Bu kadar mı büyükşehirin alınmasına katkı sundu diye hırsınız, kininiz var? Kindar nesil yaratmaktan kastınız kindar hukuk mu yaratmaktı? Açıkçası merak ediyoruz ve görüyoruz uygulamalarınızı. Bir an önce bundan dönmeleri gerekir. Kindar bir hukuk olamaz. Rövanşist bir hukuk olamaz. Hukukun temel ilkeleri var. Hukukun üstünlüğü bir karine ve bir an önce insanların sağlığının kaybolmaması için Murat Çalık'ın da salınması gerekiyor ve aynı şekilde Şükrü Genç'le ilgili de benzer haberler alıyoruz. O da daha önce kolon kanseri tedavisi gördü. Şimdi onunla ilgili de ne yazık ki olumsuz süreçler geliştiğine dair bilgiler geliyor. Avukatı bugün açıklama yaptı ve ben içerideki özellikle sağlık durumu itina göstermesi gereken tutukluların bir an önce salınması gerektiğini buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Ama diğer taraftan zaten Türkiye tutukluluk bir cezalandırma olmuş. Tutukluluk bir tedbir, tutukluluk bir cezalandırma olamaz. Böyle bir şey yok. Eğer tutukluluğu cezalandırma olarak uygularsanız bu rejimin adı hukuk rejimi olmaz. Bu başka bir rejim olur. Bir an önce Türkiye'nin hukuka geri dönmesi gerekir.
Geçtiğimiz günlerde yine Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu avukatı bir paylaşım yaptı sosyal medyadan, 9 aydır iddianame hazırlanmadı diye. Ve şu anda bir operasyon daha gerçekleştirildi bu hafta. İddianame halen hazırlanmıyor.
Ya şöyle, aslında bütün bunların hepsi niye? Şimdi bir 20 kişi alıyorlar, içinden birini tutukluyorlar, sonra bir itiraf alıyor, oradan sonra 10 kişi alıyorlar falan böyle. İnsanları zorla içeriden çıkamazsın, çocuklarına kavuşamazsın baskısıyla ne yazık ki itiraflara zorluyorlar ve bu süreci uzatıyorlar. Bu sürece daha önce hazırlandıklarını biliyoruz. O zaman iddianameniz nerede? Nerede iddianameniz? İzmir'de ne oldu? Bak bir ayda iddianame hazırlandı değil mi? Burada neden yok? Demek ki bir kasıt var.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi